Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben e, insan yogası yapacağım diyebilirim. Çünkü bakın <laughs> böyle
<laughs> Bir bakalım. Şimdi biz böyle bir Lego almıştık. Ee, bu bir, ne bu? Neydi bu aracın adı?
A T V.
A T V. Evet, A T V'ye binen bir e, kız Legosu var. Onu yapacağız. Açmıştık bunu. İçindeki şeyi de açtık ama yapmamıştık henüz.
Ben kı anneciğim ben kızlarla yapacağım.
Heh.
Heykel ve kızı yapacağım. Sen de onların yerini takarsın.
Heykeli ve kızı. Ben de onların yerine takalım. Tamam, şimdi dök bakalım bir Legoları. Bir de kağıdımız var içinden. Şöyle çıkan yine gösterelim. Böyle bir Legomuz var. İçinden kağıdımız da çıktı. Böyle nasıl yapılacağını da yazıyor. Şimdi yapalım bakalım yavaş yavaş. Sen başladın mı kızım, yapıyorsun sen?
<laughs> Evet.
Ha, o yanındaki şu şey. Sarı abla. Ne kadar kızgınmış bu arada. Bakar mısın? Biraz sinirli.
Neden sinirli?
Hiçbir fikrim yok. Şimdi sen hangisini yapıyorsun?
Ben bunu yaptım.
Bunu yapıyorsun. Evet, güzel. Ellerini taktın mı onun? Evet, tamam, ellerini takalım.
Takamıyorum henüz.
Şimdi şunu bir bastıralım. Bul bakalım elleri nerede?
Çok koyu.
Bul bakalım.
Sen şimdi kalındırsın.
Biri burada.
Tamam.
Diğeri nerede?
Bakalım bakalım.
O diğer kızın eli. Sarı olanı bulalım. İçinde kalmış olmasın. Gerçekten şu anda bulamıyoruz işin komik tarafı. Evet. Şurada bir tane vardı. Takalım şimdi bunları biz. Tamam mı? Şimdi diğer çocuğu yapalım. Evet. Al bakalım şimdi kafasını. O kafası, vücudu.
Birleştirelim.
Evet, ayakları, saçı.
Burada da bayağı bir kızgın bak.
Bu da biraz kızgın canı birisiymiş. Bir, iki.
Ben ayaklarımı.
Tamam. Vücudunu tak, ayaklarını tak bakalım.
Ben de ayak dedim zaten ya.
Ayak dedin değil mi sen de? Vücudunu taktın. Ayakları takalım. Ben de o sırada şunları ayarlayayım.
Bastıralım şunu da.
Bir tane bundan.
Şunu bastıramadım.
Bastıralım anneciğim. Evet, şöyle.
Anne bak çilek.
Çok güzel. Saçını tak bakalım.
Yok.
Orada.
Peki heykelin saçı var mıydı sence? Yok değil mi?
Var, heykelin yoktu. Şunun yok. Bunun saçı yok. Ama o kızın saçı var. A T V'ye binenin var. Taktın mı saçını?
Takacağım.
Takacağım.
Tamam.
Bakın kafası yana yana hareket ediyor.
Şimdi tamam, sen saçını tak ama şimdi. Çünkü o Lego ya her şekilde yana doğru hareket ediyor. Değil mi?
Hı hı.
Oldu mu?
Aramam, aramadım.
Bakalım. Evet. Şöyle şey yapalım. Şimdi sen bak neyimiz var?
Hı hı.
Bu kızımız şimdi hazır değil mi?
Hı hı.
Şu hazır. Bu kızımız hazır sayılır. Şimdi şunu yapıyoruz. Bir tane bundan. Bir tane ortasına şunu koyacağız. Tak bakalım. Tamam mı? Tam ortaya takacaksın diyor onu.
Böyle.
Evet.
Şöyle.
Hı hı.
Şöyle takabilir.
Bakalım.
Çok sert. Aslında doğru taktım da olmuyor. Yerine ayar.
Hı?
Yerine ayarlayamadım.
Evet, takın diyor ortasına ama değişik bir şey var değil mi?
Evet.
Biraz sert takılıyormuş gerçekten. Şimdi şunları da etrafına bak böyle takacağız. Tamam mı? Tak bakalım. Bir o. Evet. Onu da öyle yanına.
Şöyle,
Hı hı. Şöyle. Dairenin etrafına yani onu yapacağız. Tak bakalım onu da.
şöyle takabilirsem.
Evet. Şu ikisini de. Birini buraya, birini buraya.
Şöyle takayım. Böyle.
Evet. Birini öyle. Diğerini de şuraya takacağız. Tamam mı?
Tamam.
Evet.
Neredeyse tamam sayılır.
Neredeyse tamam sayılır. Evet. Şimdi bunu bak yaptık. Bu oldu. Tamam mı? Dördüncüsü ne diyor? Bir tane şu kare bulun diyor. Bul bakalım bunun aynısını. Evet. Onu da ne diyor? Üstüne takın diyor. Buraya üstüne tak bakalım onu.
Yuvarlak mı?
Evet. Yuvarlağın üstüne.
Heh.
Taktın mı? Kızı da onun üstüne oturt diyor.
Evet.
Heykeli.
Böyle.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Oturdu mu? Bak bunu başardık değil mi? Oldu. Bak bunun aynısını yaptık. Şimdi bunlar hazır olduğuna göre geçelim neye? A T V'ye.
Evet.
Tamam. Şimdi bana bir tane şu uzundan bulacaksın. Tamam mı?
Şu mu?
Evet, bir o. İki tane de şundan.
Bu.
İki tane de bu.
Bu.
Evet.
Hı.
Ve o.
Bu.
Güzel. Şimdi bunları ne yapacakmışız? Ee, altlarına takacakmışız. Birini şöyle takacaksın. Birini de diğer ucuna. Tamam mı? Evet, tak bakalım. Bastır bastır bastır. İyice bastırmak gerekiyor bunlar çıkmasın diye. Diğerini de bu tarafına takacağız. Tamam mı?
Bastır bakalım. Bastır, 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 bastır. Güzel mi? Oldu mu?
O da.
Evet, sıkıca şunları bastıralım.
Peki bak.
Evet. Şimdi bir tane de şundan bulacağız. Şu maviden. Mavi uzun. Şu.
Allah Allah.
Evet, o.
Burada
Bir tane şöyle ikilisinden bulacaksın, onun aynısının.
bir
Evet, onu da koy böyle buraya. Bir tane de yine böyle mavi olacak ama şurasında bir geçme bir yeri olacak. Mavi yine şundan bulacaksın, aynısından. Bul bakalım hangi, nerede o? Şu galiba. Al bakalım onu da. Heh. Evet, bizim şimdi ihtiyacımız olan parçalar bu. Bunu da nasıl yapacağız biliyor musun? Üstüne birini buraya koy. Şuraya koyacaksın. Bunun üstüne koy bakalım.
koyalım.
Evet. Bastır iyice. Bastır. Evet. Şu ikiliyi onun önüne.
Bu mu?
Evet. Aynen öyle. Onu da onun önüne takacaksın.
Bu mu?
Onun önüne.
Böyle.
Evet. Aynen öyle. Bastır iyice. Oldu mu? Evet. iki numarayı da bitirmiş olduk. Sıkıca bastırıyoruz. Evet, oldu. Şimdi iki tane şu roket kanadı <laughs> gibi kanatlardan bulacaksın bana. Bul bakalım.
Roket kanadı demiş.
Evet. Bulduk mu? Tamam. Onları da birini en öne takacağız. Şöyle. Şu açıda olacak şekilde. Tamam mı? En öne bastır. Güzel. Bir tanesini de arkaya takacağız.
Böyle mi?
Evet. Ama birazcık şöyle eşit gelecek şekilde. Evet. Bastır şimdi. Tamam. Bastır iyice.
Bir de bastıralım.
Bastırdın değil mi? Şimdi sıradakileri söylüyorum. İki tane şundan bulacağız. Yine mavi. İki tane onlardan olacak. Tamam mı? Bir tane kırmızı şöyle ikili bulacaksın. Pembe olabilir o bir de. Pembe. Pembe ikili. Düşürdün mü onu? Ver onu. Kaybolmasın elindekini. Tamam. Bunun pembelinin ikilis, ikilisinden şundan bulacaksın. Pembe.
Bu, bundan mı?
Buna bunu. Bak gösteriyorum elimle. Şu ikili pembe. Heh, evet. Onu da koy buraya. Bir tane şöyle çubuklu beyaz var. Onu bulacaksın.
Bu be.
Evet.
Aha.
Şu. Evet. Güzel. Bir tane şöyle önünde daire e, yuvarlak bir şey olan gri bir şey var. Onu bulacaksın.
Şu mu?
Evet. Aynen o. Aha. Bul bakalım onu da.
Hmm.
Nerede? Çok güzel. İki tane de şu paletten bulacağız.
Palet gibi.
Evet. iki tane sarı palet. Aferin sana. Şimdi bunları monta- montajlayalım. Bu gördüğümüz üçgenler şuraya öne gelecekler. Tak bakalım buraya.
Evet.
Üçgeni
Onlar öne gelecek.
şöyle.
Öyle, evet.
Böyle.
Aynen. Evet, evet. Aynen öyle.
Ay çıkart. Onu bastırmak için birazcık şöyle şöyle alıp bastırmalıyım.
Evet. Senin eller minik, güzel bastırırsın onu. Olmuyor mu?
Oldu.
Oldu değil mi? Bak çok da güzel oldu. Evet, diğerini de onun yanına takalım. Yine elinde takabiliyorsun daha rahat olursa eğer. Ben de şuna bakayım o sırada. Tamam.
Taktım.
Şimdi şu beyazı en arkaya buraya takacağız.
Şu mu?
Hı hı.
Evet, hayır.
Şuraya. Ama şu çubuğu arkaya gelecek şekilde. Aynen öyle.
Böyle.
Evet. Öyle takacaksın. Bastır bakalım.
Böyle.
Evet, çok güzel. Kırmızıyı, pardon, önce griyi önüne takacaksın.
Yani şuraya mı?
Hı hı.
Buraya. Buraya taktım.
Evet. Bir dakika. Ee, griyi yanlış yere taktık. Pardon. Şunu, griyi buraya takacağız.
Nereye buraya taktım.
Evet. Griyi oraya takacağız. Tamam mı?
Sen de montajdan hiçbir şey anlamıyorsun.
<laughs> Montajdan anlıyorum da kafam karıştı şimdi. Bir saniye. Yo, doğru takmışız. Griyi oraya şeyin arkasına takacaktık. Şu şeyin arkasına takıyoruz.
Üçgeni.
Üçgenin, evet evet buraya takacağız. Doğru. Oraya. Doğru. Sen doğru yapmışsın. Şu pembeyi bu beyazın önüne takacağız. Evet, aynen öyle. Doğru. Aferin sana.
Sen de montajdan kafan karışık.
Kafam karıştı değil mi? Şu paletleri de arkaya tak bakalım. Palet diyorum ben ona ama o rüzgarlık gibi bir şey, değişik. Ne olduğunu anlayamadım. Nedir ki o?
Böyle bu böyle.
Hmm. Evet ama şeyleri üste gelecek. Şu ıı, çentikleri var ya, onlar üste gelecek. Yani tam tersini yapacaksın. Çıkartalım bunu.
Ay, pardon.
Çıkar bakalım bunu tekrar. Heh, oldu. Bunu tekrar ben takayım. Hızlı olsun diye. Bunu da takalım. Şu şeyler, çentikler üste gelecek şekilde takacaksın.
Yani şöyle mi?
Evet, aynen öyle.
Böyle.
Aynen.
Ee, e, e, e.
Geçir bakalım. Evet. Bir saniye. Şunu bir...
Yakaladım.
Evet, yardım aldın. O yüzden biz onu birlikte taktık tekrar, tamam mı? Paletleri de taktık. Şimdi gelelim sıraya, ön tarafını yapacağız. Ilgar, yeni bir tane malzeme bulman gerekiyor. Bak şu ızgara gibi olan şey var ya, beyaz bir tane ondan bul bakalım. Evet, çok güzel. Bir tane kırmızı bundan buluyoruz. Pardon, pembe. Kırmızı diyorum, burada kırmızı gibi gözüküyor. Bir de şu direksiyonu var, sarı. Onu bulacaksın. Buldun mu? Çok güzel. Şimdi bunları da nasıl takıyoruz biliyor musun? Şu pembeyi gri'nin üzerine takacaksın. Tak bakalım.
Böyle mi?
Evet, çok güzel. Direksiyonu da şu şekilde, böyle olacak şekilde şunun üstüne takılacaksın. Tam tersi. Tam tersi. Evet. Hı hı.
Çıkartayım böyle mi?
Evet, aynen öyle. Öyle tak bakalım. Tamam mı?
Direksiyon böyle mi Allah aşkına?
Anneciğim tersi dedim de tersi taktın gerçekten. <laughs> Bir saniye, onu da bir şey yapalım.
Benim doğru mu?
Düzeltelim. Ee, evet şöyle.
Bak böyle yapıyoruz.
Evet, kendine doğru yani tutabilsin diye bu arkadaş onu kendimize göre çevirmemiz gerekiyor değil mi?
Hı hı.
Bak şöyle. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi bunları yaptıktan sonra en son şuraya da ızgarayı tak diyor. En arkaya. Şuraya takacaksın. Tak bakalım onu. Evet, bastır. Güzel değil mi? Oldu. Şimdi en son <laughs> tekerleklerini yapıyoruz.
<laughs>
Tamam mı? Bana dört tane şunlardan buluyorsun. Dört bu.
Bir,
Evet. Dört. Tekerleklerini alalım.
dört.
Evet, dört tane tekerlek. Ha bak çocuğun eli buradaymış. Tamam. Üç. İçine girmiş değil mi tekerleğin? Dört tane ondan. Ee, bir tane de şu pembe. Şimdi önce tekerlekleri geçirelim şunların hepsine. Geçir bakalım. İki tanesini ben yapayım. iki tanesini de sen yap. Tamam mı?
Çok sert geçilmiyor.
Ve biraz sert geçiriliyor gerçekten.
Ben geçilemiyorum.
Hı?
Ben bir yere geçiremiyorum.
Tamam.
Sürekli olmuyor yere.
Sürekli olmuyor. Tamam, biz de ben de yapayım şöyle.
Eh,
Oldu mu?
olmadı.
Gel bakalım yapalım onu da. Gerçekten işte böyle kolay kolay çıkmasın diye bunlar, değil mi? Sert yapıyorlar. Gerçekten yapamadım.
Yönü var.
Yönü varmış bunun. Babadan yardım alıyoruz arkadan. <laughs> Değil mi? Bazı yerlerde şey yapmadığı yerlerde, başaramadık, takamadığımız yerlerde.
Takarken de ona göre resmine bakın.
Tamam. Şimdi e, bakıyoruz. Şunlar iç kısma gelecek şekilde. Bak bu şurası iç kısma gelecek. Burası dış kısmı. Bunları şimdi böyle takacağız. Tamam mı? Al bakalım, tak şimdi. Böyle. Bu bir.
Ay, olmadı, çok sert.
Olmadı mı? Tamam, sorun değil. Sert oluyor birazcık işte bunlar. Hem mini legolar ya. O yüzden biraz sert olması normal. Değil mi? Bunları şimdi tek tek böyle takacağız.
Oturtalım.
Kırmızı.
Şimdi e, bunu da taktık. En sonunda şu durduruyoruz. Bazen iki elle yapılması gerekiyor bazı yerlerin. Şunu da takalım üstüne. Evet, A T V'miz
Çok küçücük bir araba oldu.
hazır. Değil mi? Biri bu. Biri bu. Bu heykelcik. Kızımızı gösterelim. Bu bizim A T V'ye binen, şöyle nasıl? Şöyle göstermem gerekiyor. Biraz kızgın bir abla. Bu da böyle bir şey varmış. Aksesuarı. Kürek. Fıçısı. Değil mi? Böyle bir oyuncak oldu. Güzel. Kaç para? yirmi liraya mı aldık biz bunu? on beş liraya aldık. Gayet basit ama kolay yapılabilen güzel bir Lego'ymuş. Beğendin mi Ilgar?
Hı hı.
Arkadaşlar izledikleri için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay diyor musun arkadaşlara?
Bay bay.
Bay bay.
<laughs> Bakar mısın A T V bozuldu.
Hoşça kalın. Bozuldu. Hadi tekrar takalım onu.